Tamam herhalde.
Melik Kopuz Evil Incorporated.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Keşke videonun başlığı clickbait olsa ama gerçekten gece saat şu an 3:20. Çok çok gece kaldım. Bu kadar gece yarısı olması gerek yoktu. Evde çok yüksek sesle de konuşmam lazım. Evdekileri uyandırmayayım. Şu an neden böyle video çekiyorum diye geldi bana ama çok geç vallahi. Battı gemi yan gidiyor. Battı kayık. Neyse. Daha fazla uzatmadan başlayalım. Bismillah. Hani gün vakti düzgün de sanki gece yarısı giriyor. Bla bla.
Zevi.
Hı?
Zevi.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim hamdolsun vallahi.
Sen neredesin?
Türkiye'deyim.
Şaka yapıyorsun. Türkiye'nin neresi?
İstanbul.
Tahmin etmiştim.
Siz
Nerede? Beykoz'da.
Beykoz'dayım.
Ben de oradayım. Ben niye sen işiyorum ben?
Ben hapsediliyorum evde.
O nasıl iş lan? Eğer yardıma ihtiyacın varsa şöyle yap.
<laughs>
Ne bileyim kral, biz bunları bilmiyoruz işte.
Şey yapacağım, buldum. Sanki zorla Omegle'de yapılıyormuş gibi. Tamam.
Nasıl yani?
Ne?
Anlamadım.
Tamam, yapıyorum, tamam.
Konuş artık.
Konuşamam.
Tamam geç. Lan geç lan. Yayında mısın kral?
Vurma.
Aileme zarar verme lütfen.
Ekran bu.
Hadi canım.
Oha. Bu kadar kalın ses bekliyorum. Bak şimdi bir şey diyeceğim. 3 tane şey sayacağım. Bir...
Kanka sen benim bir arkadaşa çok benziyorsun. Senin Kıbrıs'a yeni gelen tanıdığın var mı ya? Bilgisayar mühendisi.
Benim yok kimse de Kıbrıs'tan.
O konuşman da çok benziyor ama.
Biliyorum, Kıbrıs aksanı yaptım bilerek.
Sen o çocuk musun?
Ben değilim valla.
Birader senin kuzen falan herhalde.
Değilimdir.
Olamaz.
Değilimdir.
Kanka olamaz.
Yemin et çok benziyor. Instagram var mı?
Kanka vallahi yok şu an. Ama ben seni ona göstereceğim yani.
Göster. SS al beni.
Ekran kaydı alsam
Olur.
konuş azıcık. Kanka bıyık olmasa var ya konuşmam bile bile.
Vay be. Kıbrıs neydi bu arkadaş?
Kanka Kıbrıs'ta bilgisayar mühendisi yok çocuk.
Çok iyi. Bir şey diyeceğim. Jump scare yok değil mi? Bu çok geriyor beni burada kız.
Ha yok yok 21 dakika video.
Çok korkunç.
<laughs>
Tamam bak şimdi. Ben 3 tane bir şey diyeceğim. Bir tanesi yalan, bir tanesi doğru, diğerleri yalan.
Aha.
Tamam. Ben ketçap çok severim. Halı paspas var ya girişte. O paspası böyle alıp yolarak yerim. Ama böyle kahverengi olanı. Ot gibi. En sevdiğim. Üçüncü de ben YouTuber'ım. Hangisi doğru?
Bence paspas otunu yemeyi seviyorsun.
Ben YouTuber'ım.
Hadi canım.
Omegle videosu çekiyorum ya. Omegle videosu atacağım ya. O videoyu o arkadaşı yazsana yorumlara.
Yazayım.
Tamam, çok merak. He?
Ben kendimi göstereyim mi?
Sen bilirsin.
Video çıkalım.
Merhaba.
Merhaba.
İsmin ne?
Murat kanka.
Murat, tanıştığıma memnun oldum. Melik ben de.
Şimdi ben video mu çıkacağım?
İstiyorsan koyayım.
İstiyorum tabii lan.
Tamam, selamlar.
Katlanarak.
Hadi bay bay.
Flex. Hey.
Hey.
Ne oynuyorsunuz?
FIFA.
İyi oyunlar. Abi yolculuk nereye?
Abi yolculuk nereye?
He, kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Ne yapıyor? Ya çok ilgilendim işte. Hey. Geçemedin.
Geçmiyor ki zaten.
Geçmeye diye dokunmadın mı?
Yo vallahi hiçbir şey yok. Direkt kabul ettim. Elim çektim.
Kollarını. ETS mi?
Yok kuzen, MTA.
İyi eğlenceler. Biliyorum online GTA işte.
Ha işte. Onu oynuyorum. Araba yaptım. Bir tane.
Göstersene.
Göstereyim. Allah Allah geç.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Turuncu benim en sevdiğim renk. Vallaha.
Taksi şeklinde yaptım vallahi ben de.
Jantlar 10 numara.
Jantlar var ya, jantlar bitiriyor beni.
Abi sen ünlü müsün? Yok lan, efekt atmışsın yüzüne ya.
Ne efekti attım?
Efekt mi bu abi?
Yüzümde efekt mi var sence?
Efekt var gibi duruyor. Bir dakika ben seni birkaç
Oha, şu an çok sevindim bu efsane iltifat.
videolar paylaşıyor musun?
Benim birine benzetiyorlar ama ben de bilmiyorum.
Sen birine harbiden çok benziyorsun da influencer gibi.
Ne oluyor arkada?
Arkadaşım uyuyor.
Arkadaşın uyuyor mu? Niye bu saatte buradasın oğlum?
Uyku tutmadı, buradayım.
Uyku tutmadı, saat oldu 4.
Ben gececiyim ya. Ben geceleri uyumuyorum. Batman.
Ha, nerede yaşıyorsun?
Urfa sen.
Urfa'nın sana ihtiyacı var.
Urfa'nın gerçekten bana ihtiyacı var.
Ben Mahmut'um. O bıyık ne lan?
Ne var lan bıyığımda?
Üniversite, hayat boyu üniversite okuyor. Ne okuyorsun sen?
Üniversite.
Ne okuyorsun işte?
İletişim.
İletişim. Nerede kral?
Şeyde, Bozüyük Üniversitesi.
O nerede lan?
Doğu'da.
Doğu?
Doğu bölgesi.
<laughs> Hangi doğu?
Bizim de Doğu Anadolu işte.
Tamam, Doğu Anadolu'da şimdi hangi şehir? Bir daha açıklayıcı olur belki.
Ben de bilmiyorum.
Ya sen.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Aha. Eleman. Böyle bir şeyler yapıyordu ha.
Hey.
Ha? He.
Kimi görsem artık herkes esniyor, biliyor musunuz? Önüme gelen böyle kamera başlığı böyle oluyor. Değil mi?
Ben öyle yapmadım kanka.
Herkes esniyor.
Uykusu gelmiştir ya.
Evet reis, doğru. Pardon, geğirdim.
No.
No.
Yes. Sen Türkiye. Çok güzel.
Türkiye güzel.
Güzel. Var çok para.
Yeah.
Var aşağı.
Yes.
Taksim biliyor.
İstanbul gelmedim. Beraber geldim ha.
Ben İstanbul geldim. Çok büyük kayboldu.
Doğru.
Bir şey diyor.
Acaba?
Bir şey diyor. Ben gidiyor.
Ha, görüşürüz.
İyi akşamlar, dikkat et kendine, iki gözüm.
Itadakimasu.
Ya, Zakaş bile yapacağız.
Biz konuştuk muyduk seninle?
Hatırlamıyorum ki.
Artık hep aynı insanlar geliyor.
Ha, yap yine o hareketi yap. Ha, aynen. O yapıyor lan. İyi yapıyor.
Hey. Hadi yatın, yatın, hadi yatın artık, saat oldu, kaç oldu?
Ha, he. Kanka sen de ya sabahtan beri karşımıza geliyorsun. Sabahtan beri her geldiğinde böyle he yapıyor mu?
Sadece size.
Güzel zaman.
Baba, bu tipten vazgeçme.
Eyvallah.
Çok iyi bir stil olmuş senin için.
Senin de bıyıklar çok iyi.
Ya ben de normalde daha uzun. Kesmezsen işe gelme dediler. Çenem Leroy Sané gibi bağlıydı. Örgü.
Ben de çeneyi uzatıyordum, sonradan kestim çeneyi.
O kadar uğraştım uzatmaya.
Olsun, kökü sende uzar bir daha.
Kökü bende de bir senedir uzadı. Bağlıyordum oğlum, örgüydü ama.
Oha, örgü mü?
He.
Şey, Mısır kralları gibi ne kadar uzun?
Hayır, öyle değil bak. Üç tane vardı. Leroy Sané gibi, anladın mı?
Ha böyle.
Örgü vardı. Üçü örgülüydü.
İyiymiş.
Hayır lan, böyle böyle vardı bak. Böyle vardı. Tamam mı? Üçü de birbirine örgülüydü. Üç örgü.
Çüş. Ne kadar gür çıkıyor demek ki senin.
Hayır. Bir senedir kesmiyordum.
Abi ben bir sene uzatsam acaba çıkar mı lan o kadar? Benim buralardan da çok az çıkıyor.
Sorma ya. Bende de oralarda yok.
Değil mi? Yat artık.
Yatacağım.
<laughs> Artık var ya, herkesle arkadaş oldum şaka gibi. Bir samimiyet oldu artık. Hep beraber. Değil mi?
Aynen öyle.
Artık diyorum ki o kadar fazla aynı insanlara denk geliyoruz ki bir samimiyet oldu artık böyle. Selamlaşıyoruz artık.
Akraba olacağız artık ya.
Yok yani.
Yok ama başka bir
Ama evet abi, ben de seni ilk defa görüyorum.
Ben de seni ilk defa görüyorum. Hani diyecektim ama.
Normalde bir denk geldiğim tayfa var hep.
Aynen.
Araba sürüyor musun şu an?
Are you Turkish?
Yes. You shouldn't drive while on this app.
It's okay. When police here, illegal. When police not here, legal. Everything.
What if you crash?
It's okay. It's life. Everything happen. You know, it's life.
Okay.
If I crash, crash. Insurance pay insurance.
What?
My dad is calling me. My dad.
Okay. Bye bye.
İyi geceler.
Ne var ne? <sighs> Gece yarısını sabahladım neredeyse. Ama keyfi aldığım anlar da oldu gerçekten. Ya gece yarısının en büyük farkı az insan girdiği için gerçekten artık hani böyle seni şak diye geçen insanlarla bir muhabbeti oluşuyor. Çünkü artık gerçekten hep aynı insanlar geliyor. O bir komikti, güzeldi yani. Böyle bir deneyim oldu bana da. Gece yarısı Omegle nasıl oluyormuş görmüş oldum. Şey gibi hissettiriyor Omegle. Yani böyle normalde mesela oturup denk gelmeyeceğim insanlarla sohbet etme şansım oluyor ya, böyle farklı hayatlar arası açılan portal gibi. Neyse arkadaşlar, ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olmayı, likelamayı, hype'lamayı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Alo. Uyuyor. Alo. Kalk. Git yat aşağı düzgün uyu yatağına. Üstüne sanal örtü. Adam uyuyor harbiden ha. Dur bakayım ne kadar daha durabileceğim böyle. Harbiden uyuyor mu?